Değerli arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. KPSS 2019 ile alakalı sorularınızı cevaplamaya devam ediyorum. Bildiğiniz gibi ben Enes Hoca. Evet, şimdi en çok sorulan sorularınıza başlayalım arkadaşlar. İlk önce şunu bir açıklama yapalım. Belki çoğu kişi tarafından biliniyor ama gene de bilmeyenler var. O yüzden açıklasak güzel olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi KPSS sınavının geçerliliği 2 yıl. Hem bu öğretmenlik için hem de normal B grubu için 2 yıl arkadaşlar. İlk önce eskiden sadece 2 yılda bir KPSS sınavı vardı. Yani çift yıllarda oluyordu. Daha sonra öğretmen atamaları ve diğer A grubu atamalarından dolayı her sene yapılmaya başlandı arkadaşlar. B grubu ne demek, A grubu ne demek onu açıklayayım hemen. B grubu şu oluyor arkadaşlar. Merkezi atamalar için geçerli olan puan türü, yani çift yıl. Önümüzde 2020 yılında olacak. Şimdi şu an mesela 2018 yılındaki B grubu sınavına girip tercih yapmak olanlar kullanabiliyorlar. Bir yılda iki defa atama oluyor. Genellikle bir Haziran döneminde, bir de Kasım Aralık döneminde vesaire. Bazen birkaç ay oynayabiliyor. İki defa merkezi alımlar için atamalar oluyor. Peki A grubu dediğimiz, yani bu sene tek yıl ve çift yıl her sene yapılan KPSS, yani burada A grubu oluyor arkadaşlar. B grubu sadece çift yıllarda yapılıyor. Peki bu ne işe yarıyor? Bu sadece arkadaşlar öğretmenler için ve İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunları için bir sınav. Yani alan sınavı asıl burada önemli. Ama bunun yanında bazı kurumlar A grubu sınavına girip yani bu seneki KPSS'den alacağınız P3 puanını da kabul ediyor. Hangi kurumlar? Bir, Sosyal Yardımlaşma Vakfı kabul edebiliyor. İkincisi de POMEM, yani polislik için kabul ediyorlar arkadaşlar. Emniyet Genel Müdürlüğü kabul ediyor. O yüzden polislik için aranızda sınav hazırlanan varsa bu seneki sınav önemli. Yani P3 puanı ile tercih yapabilirsiniz. Ama merkezi atamalar için eğer tercih yapmak istiyorsanız bu seneki alacağınız puanı kullanamazsınız arkadaşlar. Yani seneye hazırlanmanız lazım. Onun haricinde lise ve ön lisans KPSS'de zaten çift yılda bir oluyor biliyorsunuz. O da her sene olmuyor. Yani 2020 KPSS'sinde daha çok kişi sınava girecek. 2019 bu seneki KPSS'de biraz daha az kişi sınava girecek. Daha detaylı sorularınız olursa yoruma yazarsanız eğer ben cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Şimdi hemen asıl konumuza gelelim. Asıl konumuz şu. Kalan zamanı yaklaşık 3 ay bir süre var. İşte lisans KPSS'yi ama alan sınavı bir iki hafta sonra olacak. Yani öğretmenlik için. Yaklaşık bu 3 ayı nasıl değerlendirmeliyiz? Bunu hakkında sizlerle fikirlerimi paylaşacağım arkadaşlar. İlk önce şunu söyleyeyim. Bu 3 ayda ilk defa başlayacaklar için eğer temeliniz varsa yetiştirebilirsiniz. Ama eğer temeliniz yoksa sıfırdan başlıyorsanız bu 3 ay çok da yeterli bir süre değil açıkçası KPSS için. Yani alan sınavının etkisi çok fazla olduğundan dolayı bu süreyi yani adam akıllı genel kültür, genel yetenek, eğitim ve alan ÖABT öğretmen için söylüyorum. Buna hazırlananlar için yeterli bir süre değil. Yani ne yapmanız lazım? Gene bırakalım mı hocam, hiç başlamayalım mı diye sorarsanız hayır. Başlayacaksınız tabii ki ama alan sınavına çalışmanız lazım. Sanki sadece alandan hazırlanıyormuş gibi, yani alan sorulacakmış gibi Öyle hazırlanın. Son bir ay tekrarlardır, seminerlerde vesaire yüzeysel olarak dinlersiniz, olur biter. Soru çözmemiş olursunuz fazla ama deneme çözersiniz sadece. Ve alanınıza odaklanın. Yani bir ay, iki ay belki alan çalışın. Son bir ayda genel kültür, genel yetenek ve eğitim ağırlık verirsiniz. O şekilde yapabilirsiniz. Ama temeli olanlar için ya da eskiden başlayanlar, uzun süredir çalışanlar için ne yapmaları lazım? Bu 3 ayı nasıl değerlendirmeleri lazım? Bu videomuzun konusu bu arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ne yapmanız lazım? Şunu anlatayım hemen. Şimdi arkadaşlar, bitirdiğiniz dersler varsa eğer yapacağınız şey tekrarlara başlamak o derslerden. Çünkü birçok konuyu unutmuş olacaksınız. Unuttuğunuz konular bir hayli fazla olacak. En azından bir birinci tekrar yapmanız lazım. Ondan sonra ikinci tekrar olacak. Eğer yetişirse üçüncü tekrar olacak. Birinci tekrar dediğim şey şu. Biten dersleriniz için söylüyorum. Mesela tarih bitti diyelim. İlk tekrarınızı notlar üzerinden yapacaksınız arkadaşlar. Açacaksınız notlarınızı, okuyacaksınız. Yani videolar üzerinden değil, kitap üzerinden de olabilir ama özet bir kitap varsa onun üzerinden olabilir. Eğer kendi notlarınız yoksa özet notlardan ya da çarşaf boyu notlar olabilir. Oralardan okuyacaksınız baştan sona kadar. Bunu yaptınız mı? İkinci tekrarlarınızı ders denemesi yaparak yapacaksınız. Yani hemen bitirir bitirmez mesela tarihi bitirdiniz, ben hemen ders denemesi yapacağım demeyin. İlk önce bir tekrar edin. Baştan sona kadar bütün notları okuyun. İkinci tekrarınızı ders denemesi olarak. Mesela 27 soruluk tarih denemeleri var ya, branş denemesi olarak. Onlardan bol bol çözmeniz lazım. Üçüncü tekrarınızda soru çözüm kampı yapacaksınız. Kamp videosu daha sonra tekrar paylaşırım. Ama biraz şu an değineyim arkadaşlar. Nasıl olacak? Odaklanacaksınız. Bazı günler işte mesela tarih için 2 gününüzü ayıracaksınız. Coğrafya için 1 gün atıyorum. Alan için 3 gün, 4 gün. Yani daha önce çözdüğünüz ve üzerine işaretleme yapmadığınız bir KPSS kitabı varsa arkadaşlar idealdir. Bu kitabı alacaksınız. Mesela tarih. Baştan sona kadar, sabahtan akşama kadar sadece bunu çözmeye çalışacaksınız. Bakın o zaman ne olacak? Daha önce çözdüğünüzden dolayı daha hızlı çözeceksiniz ve bir günde mesela o kitabı bayağı bir tamamlamaya çalışacaksınız. Bazen bitirenler oluyor bu soru çözüm kampında. Bazen de 2 gün sürebiliyor. Bir kitapta ortalama 1000-1500 tane soru vardır. Yani 1000 soruyu bir günde çözebilir miyiz derseniz daha önce çözdüğünüzden dolayı daha hızlı çözebilirsiniz. Şimdi her ders için olmaz ama mesela tarih için olur. 2019 KPSS çalışma programı videosunu paylaşırken arkadaşlar orada kamp programı da paylaşmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Yani o kamp programı gibi aynı soru çözüm kampı olacak. Sabahtan başlayacaksınız akşama kadar yaklaşık bir 10 saat ama çalışmanlar için, evde olanlar için geçerli bu. Soru çözeceksiniz. Eski çözdüğünüz kitap olduğundan dolayı birçoğunu hatırlayacaksınız. Hatırlamadığınız kısımlar da var. Yani bu şekilde bir üçüncü tekrar olabilir soru çözüm kampı ile beraber. En son tekrarda arkadaşlar sınava son 10 gün kala yapacağınız bir tekrar seminer genel tekrar videoları izlemek olacak. Bakın şimdiden izlemeyin. Kesinlikle seminer ve genel tekrar videolarını şimdiden izlerseniz hata yaparsınız arkadaşlar. Onu en son izleyeceksiniz. O son darbe, son vuruş olacak diyebiliriz. Yani şöyle olacak. Siz denemelerinizi kesinlikle son haftaya bırakmayın. Çünkü son hafta deneme yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Neden tavsiye etmiyorum? Çünkü son hafta yapılan denemeler size çok bir fayda getirmez. Hatta moral bozukluğu yaşatabilir. Hiç gerek yok. Çünkü bir denemenin amacı eksiklerinizi de görmektir. Bir amacı da budur. Birçok amacı var ama eksiklerinizi görüp onları telafi etmeniz. Siz son hafta gördüğünüz eksiklerinizi artık telafi edecek durumda değilsiniz. Yani son hafta ne yapabilirsiniz? En fazla önceki seneler çıkmış KPSS sınavlarını tekrar çözebilirsiniz arkadaşlar. 2018 KPSS'nin deneme gibi 2017 yapabilirsiniz vesaire. Genel kültür, genel yetenek, eğitim bunları yapabilirsiniz. Son hafta sadece seminer videolarına alışın. Yani onları izleyin. Mesela tarihten tekrar olarak Hakan Dede'nin tarih YouTube kanalı var. Oradan Hakan Dede'nin oradaki 2018 tekrar videoları 15 tane video var. Onları tavsiye ederim arkadaşlar. Gayet böyle şifreli olarak anlatıyor. Tane tane detaylı ama gene açık, anlaşılır bir şekilde anlatmış. Onu tavsiye ederim. Mesela coğrafyadan Engin Eraydın Hoca'yı tavsiye ederim. Hoca Web'de de kanalını tavsiye ederim arkadaşlar. Oradaki hocaların kamp seminer videolarını tavsiye ederim. Yani eğitim bilimlerden ihtiyacın eskiden seminer videoları vardı. Onları tavsiye ederim. Gene YouTube'da var. Onları izleyebilirsiniz. Size hitap eden hangi hocalar varsa onların tekrar videolarını izleyebilirsiniz. Mesela Mehmet Celal Yıldız'ın var tarihten. Gene o da iyidir. Onları izleyebilirsiniz. Bunları son hafta, son 10 gün falan izleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi değil. Yani biten derslerde arkadaşlar yapacağınız şey notlarınızdan bir kere okumak. Ondan sonra bol bol branş denemesi yapmak. Sonra soru çözüm kamplarına girmek. Ondan sonra da son haftalarda seminer videoları yapmak. Yani son 3 ayınızı bu şekilde değerlendireceksiniz. Şimdi çok gelen sorulardan bir tanesi Türkiye genel denemelerini yoksa yayın denemelerini çözmeliyiz diye bir sorumuz var. Size tavsiyem, bakın bu son 3 ayda eğer daha konular bitmediyse konularınızı bitirmeye çalışın. Son 1 ay kalaya kadar bitirseniz de olur arkadaşlar. Acele etmeyin. Soru çözerek ilerleyin. Ondan sonra siz haftada bir genel kültür, genel yetenek ve bir tane eğitim denemesi yapsanız şu an için kafi arkadaşlar. Ama alan denemesine ister A grubundan İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunu olarak, yani bu müfettişliktir, uzmanlıktır sınavına hazırlanan arkadaşlar için olsun. İsterse öğretmenlik alan bilgisi testine girecek olan için olsun. Her gün günde bir tane alan denemesi yapmanızı tavsiye edebilirim. Mesela matematik öğretmeni olan bir arkadaşımız her gün bir tane matematik denemesi yapsın şu an. Konuları bitirmeyi beklemeyin her zaman dediğim gibi. Sebebi de şu, konular bitmeyecektir arkadaşlar. Bitmediğinden dolayı da sıkılacaksınız. Daha denemeye başlamayacaksınız. Ama şimdiden başlayın. Eğer denemeden korkuyorsunuz, netleriniz düşük geliyor falan diye düşünüyorsanız nette hesabını yapmayın. İlk önce bakarak, çözümlerine bakarak da çözebilirsiniz şu an için. Yani çözümlerine bakarsınız, cevap, soru cevap bu şekilde de ilerleyebilirsiniz. Daha sonra biraz kendinize olan özgüveniniz arttıkça artık süre tutarak çözseniz daha güzel olur tabii ki. İsterseniz geçen seneki denemeleri de çözebilirsiniz. Bakın ÖABT'de yeni konular olmuyor. Yani 50 soruluk denemeleri de yapabilirsiniz. 75 soruluk denemeleri de yapabilirsiniz. Size tavsiyem deneme olarak Türkiye genel deneme derken şunu kastediyoruz. Dershanelerin yaptığı denemeler var. Mesela hangisi? PEGEM'in, Yargı'nın, Lider'in, Beyaz Kalem'in, Yedi İklim'in, Uzman Kariyer'in gibi. Bunları indirebilirseniz eğer internetten, bazı sayfalarda var, internetten bulabilirsiniz. Facebook alan grupları var mesela. Facebook'ta KPSS grupları var. Oralarda var bu denemeler. Onları indirebilirsiniz. Geçen sene olan elinizde olan denemeler vardır. Onları çözebilirsiniz. Buradaki denemeleri çözebilirsiniz. Bu sene de gene Türkiye genel dershaneler paylaşıyorlar arkadaşlar. Onları bulabilirsiniz. Ya da bir dershaneye yazılsanız en güzel olur. Bir tane dershane denemesini dershane ortamında yaparsınız. Diğer denemeleri de kendiniz yaparsınız arkadaşlar. Sınava son genel kültür, genel yeteneğe bir ay kala Seri deneme başlayacaksınız. Artık o gün, artık ondan sonra her gün bir deneme yapmaya başlayacaksınız. Yani bir gün genel kültür genel yetenek, bir gün eğitim yapabilirsiniz. Ama her gün alan denemesi yapsanız iyi olur. Şimdi bu denemeleri de işte dediğim gibi geçmiş yıllardaki denemeleri çözebilirsiniz. Şimdi hangisi iyi oluyor hocam diye soruyorsunuz. Yayın denemeleri mi, Türkiye genel denemeleri ya da elimde birçok yayın denemesi var. Onları çözmemeli miyim diyorsunuz. Hayır, öyle bir şey demiyorum. Onları da çözebilirsiniz. Ama yayın denemeler arkadaşlar, bakın parayla aldığınız, yani kitapçılarda satılanları diyorum. 10 denemeler, 5'li vesaire 15'li denemeler oluyor ya, onları söylüyorum. Onlar o kadar zor olmuyor ve sizi birazcık yanıltabiliyor. Çok da kaliteli olmayabiliyor ama dershaneler yaptığı denemeler bir komisyon tarafından hazırlanıyor. Diğer denemeler birkaç kişi yazar, bir kişi ya da iki kişi tarafından hazırlanıyor. Ve de aynı tip sorular çıkıyor genellikle arda arda. Ama dershanelerin yaptığı denemelerde arkadaşlar komisyonlar hazırladığından dolayı biraz daha kaliteli oluyor. Peki diğer bir sorumuz, hocam hangi yayınları, hangi denemeleri çözmemiz lazım? Yani bu Türkiye geneli denemelerinden arkadaşlar en çok tavsiye ettiklerinden bir PEGEM var. İki yargı olabilir. Uzman kariyeri olabilir. Yani bunlardan karışık çözebildiğiniz kadar çözebilirsiniz. Çok da önemli değil. Yani adı duyulmuş, bilinen denemelerden, elinize gelenlerden çözün arkadaşlar. Geçen seneki mesela denemelerden genel kültür genellikten hocam vatandaşlık ve güncel kısımları güncel olmadığından dolayı onu çözesim gelmiyor diyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. Bakın yeni değişen kısım geçen seneden bu yana vatandaşlık değişmedi zaten. Bir güncel soruları belki sizi etkileyebilir. Ama onda da 1-2 sene önceki olaylar da sorulabilir. O çok önemli değil. Yani elinizde varsa o denemeleri de değerlendirin. Yayın denemeleri varsa onları da çözün. Çözebildiğiniz kadar deneme çözmeye çalışın ve 100 tane alan denemesi, 100 tane de toplamda genel kültür, genel yetenek, genel kültür, genel yetenek ve eğitim denemesi çözmeye gayret gösterin. Eğer elinizde fazla denemeler varsa ve bitiremeyeceğinizi düşünüyorsanız bunu branş denemesi olarak da çözebilirsiniz. Mesela nasıl? Tarih. Mesela tarihlerini çözersiniz. Bakın arda arda. Tarih denemesi, tarih denemesi gibi. Yani o Türkiye geneli ya da yayın denemenin tarih kısımlarını çözersiniz. Mesela üst üste birkaç tane yapabilirsiniz. Coğrafyaları çözersiniz falan. Onları da o şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bir başka sorumuz, hocam elimde birçok kaynak kaldı. Siz deneme çözün diyorsunuz ama ben bu soru bankalarını çözmezsem içim rahat etmeyecek. Ne yapmalıyım diye soruyorsunuz. Sadece siz değilsiniz. İnanın bu KPSS serüvenine başlayan birçok arkadaş aynı durumda. Elinde bir sürü kaynak kalacak. Bu gayet normal. Çünkü neden? Sizin planlarınız farklı oluyor ama her şey aynı planladığınız gibi gelişmeyebiliyor. İkincisi, konu çalışmaktan soru çözmeye fazla vakit bulamamış olabilirsiniz. Elinizde kaynak kalması normal. Bu sadece sizin başınıza gelmiyor. Unutmayın, birçok kişinin başına geliyor. O zaman ne yapmanız lazım? Yani elimde kaynak kaldı diye ben illa bitirmek zorunda değilim onları. Kalabilir. Belki inşallah atanırsınız. Önemli olan bu sene verimli çalışmak ve atanmak. İnşallah bu sene atanırsınız. Seneye başka ihtiyacı olan insanlara verirsiniz. Onların faydasına olur. Yani o yüzden çok dert etmeyin onu arkadaşlar. Ve soru çözüm kampları yaptığınız zaman o kitapları da eriteceksiniz biraz. İsterseniz üzerine işaretlemediğiniz kitap varsa onları da yapabilirsiniz. Ya da yeni kitap da çözebilirsiniz. Yani illa bir kitabı iki defa çözmenizi söylemiyorum. Ha, çözseniz faydası olmaz mı? Olur. Benim tavsiyem her dersten iki tane soru bankası çözmeniz yeterlidir. Yani 3'e 4'e çıkmanıza gerek yok. Tarihten 2 tane, matematikten 2 tane, coğrafyadan 2 tane vesaire çözebilirsiniz. Ha, bir tane soru bankası çözdüm hocam, yetmez mi?
Yani vakit dar olduğundan dolayı şu an bir tane de olabilir. Ondan sonra bol bol deneme yapın. Sizin için daha faydalı olur arkadaşlar. Şimdi başka bir soru. Hocam motivasyonum çok sık kayboluyor, düşüyor. Ne yapmam lazım? Şimdi arkadaşlar önemli olan içsel motivasyondur. Siz kendi kendinizi motive etmeniz lazım. Tabii ki benim videolarımı da izleyebilirsiniz. Bunlar da faydası olabilir ama siz kendi hedeflerinizi düşüneceksiniz. Ara ara belki aynı şeyleri tekrar ediyorum gibi olabilir sizin için ama hani bir laf vardır. Et tekrar ahsen velev kâne 180, yani tekrar güzeldir 180 kere bile olsa diye. O yüzden söylemem lazım. Yani siz kendi kendinizi motive edeceksiniz. Hedeflerinizi, ideallerinizi düşünün. Biraz dişinizi sıkın. Şurada çok fazla bir vakit kalmadı. Genel kültür genel yani 3 ay var yaklaşık. Bu 3 ay hem az hem çok. Şöyle yeterli ve çok bir zamandır KPSS çalışmak için. Çünkü dolu dolu geçirseniz, verimli geçirseniz yeterli. Ama bir bakmışsınız bir de hemen sınav günü gelmiş, çatmış. Yani şu an sıkıntı çekmeniz lazım ki 3 ay sonra, 4 ay sonra rahatlık yaşayın arkadaşlar. Yani şu an sıkıntı çekin ki, emek verin ki hani ilerideki zahmetten kurtulmanız lazım. Bunun için de kendinizi motive edin, hedeflerinizi düşünün ve şuna emin olun. Sizi ders çalışmaktan alıkoyan en büyük sebepler ne biliyor musunuz? Acaba boşa mı çalışıyorum? Ya ben ne yapmam lazım? Bunu düşünüyorsunuz. Eğer boşuna çalışıyorsam ben bu kadar emeği niye veriyorum falan diyorsunuz. Eğer karşılığında alacağınızdan emin olduğunuz bir iş olmuş olsaydı arkadaşlar. Mesela günlük bir yerde çalışıyorsunuz. Size 100 liralık YMY veriyorlar. Siz sabahın köründe kalkarsınız, gidersiniz o işe. Hiç sıkılmazsınız, oflamaz, puflamazsınız. Çalışırsınız, akşam da paranızı alırsınız. O yorgunluk bile kalmaz, değil mi? Ama bu KPSS çalışma serüveninde böyle değil. Sonucunda eğer atanacak mıyım, atanmayacak mıyım, boşuna mı çalışıyorum falan diye düşünüyorsunuz. Bunu da aşmanın bir yolu şudur. Bakın bu taktiğimi uygulayabilirsiniz. Bazen yorumlarda da soruluyor. Orada da yazıyorum bunu. Siz atanacağınıza emin olacaksınız. Farz edin ki bir gayipten size bir haber geldi. Kesin atanıyorsunuz. Ya da rüyanızda gördünüz. Biri size söyledi. Kesin atanıyorsunuz. Kendinizi öyle şartlandırıyorsunuz. Kesin atanacağınızı biliyorsunuz. Ama onu hak etmek için çalışıyorsunuz arkadaşlar. Böyle düşünün. Ben atanacağım kesin ama hak etmem lazım. Onun için çalışıyorum diye düşünün. İnanın o zaman çalışma isteğiniz, şevkiniz artacak. Mesela sorun atanmış olan kişilere. Eğer atanacağına emin olsaydın stressiz bir şekilde mi çalışırdın? Evet, yani çok daha rahat çalışacaklarını söylerlerdi size. Ya da atanmış bir kişi tekrar sınava girmek istese, çalışsa şu an çok daha rahat çalışır. Hatta bazıları atanıyorlar, hatta soru çözmeyi bile devam ettirenler var. İnsan yani hemen bir anda kopamıyor biliyorsunuz. Ben de mesela atandım. Bu 4. yılım. Yani hala bazen soru çözüyorum, ders çalışıyorum falan. Yani biraz size faydalı olmak için. Biraz da yani insan öğrendiği bilgileri de tekrar ediyor. Unutmak istemiyor bazen. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Size sıkıntı veren şey atanıp atanmayacağından emin olmamanız. Eğer emin olursanız atanacağınızdan, kendinizi bu şekilde kandırırsanız beyin gerçekle hayali ayırt edemez arkadaşlar. Sanki atanacakmışsınız gibi, kesin oluyormuş gibi düşünün. Ve bunu hak etmek için ne yapmam lazım? Ben bu puanı 85 puan, hadi atıyorum 80 puan size ne yetiyorsa O puanı almak için ne yapmam lazım diye düşünün. Onun için elinizden geleni yapın arkadaşlar. Ve kendiniz arkadaşlar kendi kendinizi motive edin. Ben başaracağım deyin. Ben yapacağım bu işi deyin. Bu sene bitecek ve bundan sonra artık yüzüne bakmayacağım diye düşünün. O şekilde kendinizi motive edin ve yapacağınıza eminim. Hepinize kolaylıklar diliyorum arkadaşlar. İnşallah bu süreci beraber en kolay şekilde aşacağız. Ben de size olan desteğimi devam ettireceğim. Umarım sene sonunda güzel puanlar alırsınız ve istediğiniz yerlere atanırsınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.